Eğitimde fırsat eşitliği sağlamak amacıyla başlatılan Ödevevi projesi dezavantajlı mahallelerde yaşayan çocuklara umut oldu. İstanbul Valiliği öncülüğünde yürütülen proje sayesinde çocuklar güvenli ve modern bir ortamda öğretmenler eşliğinde ders çalışabiliyor, ödevlerini yapabiliyor.
Arkadaşlarımla genelde plan yapıyoruz buraya gelmek için. Hem ders çalışmak hem kendi gelişimimiz için. Burada aynı zamanda öğretmenler ve çalışanlar da çok güzel karşılıyor herkesi.
Hem ödevlerini yapıyorlar hem de eksik kaldıkları konularda öğretmenlerden destek alıyorlar.
Arkadaşlarımla e, öğretmenlerimizden proje ödevi aldığımızda buraya e, sakin olduğu için ödevlerimizi, projelerimizi yapmak için geliyorum genellikle.
Eylül iki bin yirmi dörtte İstanbul Valiliği tarafından başlatılan Ödev Evi projesi uygun çalışma ortamı bulunmayan çocuklar için okul sonrası ve hafta sonları ders çalışabilecekleri alanlar oluşturuyor.
Matematik, e, fen bilgisi, edebiyat gibi alanlarda öğretmenlerimiz e, kendi günlerinde burada bulunarak öğrencilerimizin sorularını cevaplamakta. İlkokul, ortaokul ve lise düzeyinde öğrenciler e, burada hizmet almaktadırlar.
Aslında hani evde çalışırken fazla odaklanma problemim oluyordu ama buraya gelince ister istemez hani odaklanma problemim çözüldü ve rahat odaklanıp daha çok ders çalışma imkanım oluyor.
İstanbul genelinde yüz elli sekiz ödevevi açıldı. Hedef her dezavantajlı mahallede eğitim yuvası oluşturmak.
Hedefimiz üç yüz tane ödev evi oluşturmak. Yeni bir yerler kiralamıyoruz, yeni yerler yapmıyoruz. Kamuya ait tesisleri, kullanılmayan yerleri yürüme mesafesinde, mahalle ölçeğinde ödev evi olarak faaliyete sokuyoruz.
Ödev evlerinde kütüphane, bilgisayar, internet ve yazıcı gibi imkanlar da sunuluyor.
Valiliğimizin bir projesi olduğu için buradaki imkanların hepsi tamamen ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde interneti kullanabilirler. Ödevleriyle ilgili materyallerin çıktılarını alabilirler. E, fotokopi çekebilirler e, ve e, burada ücretsiz çay içebilmektedirler.